Zihnimizin olumsuz düşünce döngüsünden peki nasıl çıkacağız? Aslında çözüm düşündüğümüz kadar karmaşık değil. Çünkü zihnimiz günde yaklaşık seksen bin düşünce üretiyor ve bu düşüncelerin çoğu negatif ve otomatik. Çok azı gerçekten doğru ve biz de hiç sorgulamadan genelde onlara inanıyoruz. Ya da kötü düşünme demeyi çözüm sanıyoruz. Oysa yapılacak ilk şey şu, olumsuz düşünce geldiğinde önce fark etmek. Sadece bu farkındalık bile döngüyü kırabilir. Aa evet, yine zihnim kötü senaryoya gidiyor. İşte bu kadar basit, bastırmak yok. Çünkü düşünceyi yok etmeye çalışmak tam tersine stresi arttırıyor. Ya da sadece şunu söyleyebiliriz, bu sadece bir düşünce ve geçecek. Unuttuğumuz bir şey var, düşünceler her zaman gerçeği yansıtmaz. Zihnimiz çok hızlı ve otomatik senaryolar üretir. Geneller, abartır, korkular yaratır, olayı bir anda büyütmek ister. İşte tam da o an şunu hatırlayıp söyleyebiliriz: devam etmeyeceğim. Çünkü biz zihnimiz, düşüncelerimiz değiliz. Düşünceler tıpkı bulutlar gibidir, gelir ve geçerler. Ve bilimin çok net söylediği bir şey var. Gün içinde yaşadığımız olumlu, pozitif deneyimleri ne kadar çok fark edersek, negatif düşünce yollarını zayıflatıyor ve beyindeki olumlu devreleri güçlendiriyor. Bunlar şükran pratikleri oluyor aslında ve zamanla zihin kötüyü değil, gerçeğe odaklanmayı öğreniyor. Kısacası önce fark etmek, gözlemlemek ve geçmesine izin vermek. Çözümün en pratik hali bu. Ve bunun için ustalık değil, sadece farkındalık gerekiyor.